Bilemiyorum Sanem. Keşke benimle konuşmadan böyle bir konuda söz vermeseydin.
Neden Haldun? Otelle ilgili konularda bazen benden yardım istiyorsun. Bu kadarcık söz hakkım olmayacak mı benim?
Lütfen çarpıtma. Ne demek istediğimi sen de biliyorsun. Bütün elemanlarımızı özenle seçiyoruz. Turizm, otelcilik mezunlarını bile onlarca görüşmeden sonra işe alıyoruz. Sen bana kapıcının kızını işe aldım diyorsun.
İşe aldım demiyorum. Sadece bir ay çalıştıralım diyorum. Garson olarak.
Bilemiyorum.
Kapıcının kızına ne kadar büyük bir borcumuz olduğunu biliyorsun ama. Değil mi? Feriha! Feriha!